Ne oldu? Neden üzgünsün?
Ya hayatım, görmüyor musun ya? Her şey dahil dediler. Dünyanın parasını aldı. Ben kahvaltıda tarhana çorbası olmayınca güne mutlu başlayamıyorum ki ya. Bağıracaksın şimdi şuralarda.
Ama bir sürü kahvaltılık var burada.
Ya hayatım, da oraya yabancı bir herif koymuş da. Where is the tarhana soup dedim. What means of tarhana diye bana. Ya tarhana olmaz mı ya? Ya beş yıldızlı otelde tarhana olmaz mı ya? Her şey dahil de ya lan. Al işte, ben tarhana çorba içecek bir kere karnıma tarhana çorbası sabah kalkasıya girmeyince ben güne neyle mutlu başlayabilirim?
Ama ben şimdi sana nereden bulayım burada tarhana çorbasını?
Eve gidince pişiriveririz. Tamam. Anam her gün pişiriveriyordu.
Tamam, eve gidince her gün ben de pişireceğim.
Tamam. Hadi etkinlik kaçıyor. Hadi gidelim.
Tamam.
Etkinlik kaçmasın, para gidiyor.
Hadi tamam.
Para gidiyor.
Шабамын. Байдың, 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 байдың қызын аламын.